Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Isı ve sıcaklıkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bundan önceki videoda termometrelerle ilgili soru çözmüştük. Şimdi de e, ısı enerjisi ve ısı ısına bakacağız. Isı enerjisi arkadaşlar bir maddenin sıcaklığını artırmak veya azaltmak için maddeye verilmesi veya maddeden alınması gereken ısı enerjisidir. Ve e, biz buradaki ısıyı Q ile göstermiştik. Buradaki ısı enerjisi neye bağlıdır? Cismin kütlesine, E, C dediğimiz öz ısıya ve delta T dediğimiz sıcaklık değişimine bağlı olarak ne yapar arkadaşlar? Hesaplanır. Dediğim gibi burada M kütle olacaktır. C öz ısıdır. Nedir öz ısı? Maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak veya azaltmak için gereken ısı miktarıdır. Ve öz ısı arkadaşlar maddeler için ayırt edici özelliktir. Nedir ayırt edici özellik? Yani öz ısıları eşit olan maddeler aynı maddedir. Öz ısıları farklı olan maddeler de kesinlikle farklı maddedir diyebiliriz. Delta T sıcaklık değişimidir arkadaşlar. Son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkartarak buradaki sıcaklık değişimi bulunabilir. Isı ısına bakalım. Bir maddenin kütlesi ile öz ısının çarpımına ısı sığası denir ve büyük C ile gösterilir. E, o yüzden e, kütlesi ile e, neyin çarpımıydı? Öz ısının çarpımıydı. Kütle çarpı öz ısı bana ısı sığasını verecektir diyebiliriz. Isı ısı maddenin miktarına bağlı olup ayırt edici özellik değildir arkadaşlar. Çünkü madde miktarına bağlıdır. Isı sıcaklık grafiğinin eğimi de ısı sığasını verecektir. Hemen e, buradaki grafiğe bakalım. Evet. Grafiği inceleyelim arkadaşlar. Bakın. Isı sıcaklık grafiği. Şekilde görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç tane maddem var. K L M maddeleri. Öncelikle bakın Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'yi yazıyorum. Buradaki işlem e, bana neyi veriyordu? E, ısı enerjisini, yani enerjiyi veriyordu, değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın, ısı ve sıcaklık. Ben buradaki sıcaklık değişimini karşıya attığım zaman Q bölü delta T oranın bana M çarpı C'yi vermesi gerekiyor. Yani ben Q'yu delta T'ye oranladığım zaman M C'yi verecekti. M C neydi? Isı sığasıydı. O yüzden arkadaşlar ben buradaki grafiğin eğimine baktığım zaman bana buradaki grafiğin eğimi neyi verecektir? Isı sığasını verecektir. Eğim neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşı şöyle yapalım hemen. Diyelim ki L maddesi için.
Şuradaki açı alfa ise arkadaşlar karşı şuradaki uzunluk ısıyı ve şuradaki uzunlukta sıcaklığı verecektir. Tanjant alfa karşı bölü komşu olduğu için arkadaşlar karşıda ısı, komşuda da sıcaklık olduğu için ısı bölü sıcaklık değişimi bana ısı ısını verecektir. Evet, burada bir tane soru var. Soruya geçmeden önce <clears throat> buradaki ısı alanını da isterseniz karşılaştıralım arkadaşlar. Bakın ee, şöyle yapalım. Ee, buradaki orana giderekten ben ne diyebilirim mesela? Sıcaklığı sabit olarak aldığımda buradaki Q sabit ise ısı ısı ile sıcaklık değişimi ters orantılıdır. K'nın sıcaklık değişimi L'nin sıcaklık değişimi, hatta şöyle yaparım. Şuradaki K'nın sıcaklık değişimi, şuradaki L'nin sıcaklık değişimi ve buradaki de M'nin sıcaklık değişimidir. Görmüş olduğunuz gibi M'nin sıcaklık değişimi daha fazladır. O yüzden e, sıcaklık değişimi ile ısı ısı ters orantılı olduğu için M'nin sıcaklık değişimi fazla olduğundan dolayı ısı ısı en küçük olacaktır. O yüzden C M küçük, daha sonra C L, daha sonra da C K diyebilirim. Yani e, ısı alanını şekildeki gibi ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Evet, burada bir örnek soru var. Hemen örnek soruya bakalım. Kütleler oranı M X bölü M Y iki bölü üç olan X Y katı cisimlerin öz ısıları C X bölü C Y bir bölü ikidir. Cisimlere eşit ısı verildiğinde sıcak, sıcaklıktaki değişme miktarları oranı T X bölü T Y kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Elimde iki tane madde var. Q X maddesi, bir de Q Y maddesi. Q X eşittir M X çarpı C X çarpı delta T X'ti. Q Y'ye bakalım. Q Y eşittir M Y çarpı C Y çarpı delta T Y. Eşit miktarda ısı vermek arkadaşlar ne demek? Q X ile Q Y'nin birbirine eşit olması demektir. O zaman buradaki miktarlar birbirine eşitse buradaki eşitlik de birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Eşit diyelim. M X çarpı C X çarpı delta T X eşittir M Y çarpı C Y çarpı delta T Y. Bana soruda ne verilmiş arkadaşlar? M X bölü M Y oranı iki bölü üç. O zaman ben M X yerine iki, M Y yerine de ne yazabilirim? üç yazabilirim. Aynı şekilde C X bölü C Y oranı arkadaşlar bir bölü ikiymiş. O yüzden ben C X yerine bir, C Y yerine de ne yazabilirim? iki yazabilirim. Hemen burada görmüş olduğumuz kısımda yerlerine yazalım isterseniz. M X'im neydi? iki idi. iki çarpı C X'im ne? bir çarpı delta T X eşittir. M Y değeri üçtü. üç çarpı C Y değerim iki. iki çarpı delta T Y. İkiler görmüş olduğunuz gibi sadeleşir. Delta T'yi karşı tarafa attığım zaman delta T X bölü delta T Y oranım kaç çıkacaktır arkadaşlar? üç olarak çıkacaktır.
Evet, devam edelim konuya. Şimdi ısı alışverişine geçelim isterseniz. Biraz da bundan bahsedelim. Denge sıcaklığından bahsedeceğiz. Isı alışverişi sıcaklıkları farklı iki madde birbirleriyle etkileştirdiklerinde sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana doğru ısı akışı olur. Arkadaşlar bakın burası önemli. Sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana doğru bir ısı akışı olacaktır. Bu ısı akışı sıcaklık dengesi kurulana kadar, yani iki maddenin sıcaklıkları birbirine eşit oluncaya kadar devam eder ve ısı sıcaklık dengesi kurulduğunda arkadaşlar ısı alışverişi kesilir. Örneğin T X ve T Y maddelerim var. T X'in sıcaklığı T'ye göre daha büyük, şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, X'in sıcaklığı Y'ye göre daha büyük olduğu için X ısı verir, Y de X'in verdiği ısıyı alır arkadaşlar. Tam tersi olsaydı, yani Y'nin sıcaklığı X'ten daha büyük olsaydı o zaman X Y'den ısı alacaktı, Y de X'e ısı verecekti. Eğer sıcaklıklar eşitse arkadaşlar kesinlikle ısı alışverişi olmaz. Çünkü ısı alışverişinin olabilmesi için sıcaklıkları farklı iki madde olması gerekiyor. Bu önemli bir bilgi. Evet, ısı alışverişi sıcaklık farkına bağlıdır. Cisimlerin ısılarına kesinlikle bağlı değildir. Önemli bir nokta. Buna dikkat edelim. Ortam ısıcı yalıtılmış ise bu olayda birinin verdiği ısıyı diğeri arkadaşlar ne yapacaktır? Alacaktır. Yani birinin verdiği ısı diğerinin aldığı ısıya eşit olması gerekiyor. Şöyle bir işlem yapalım. <clears throat> Bakın iki tane maddem var benim. Buradaki maddeler M bir, M iki kütleli, C bir ve C iki öz ısılı ve sıcaklıkları da T bir ve T iki olsun ve T iki sıcaklığım T birden daha büyük olsun arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki denge sıcaklığı iki sıcaklık arasında bir yerdedir. Şöyle düşünün, siz on derecedeki bir su ile elli derecedeki bir suyu karıştırdığınız zaman son sıcaklık ondan büyük, elliden küçük olması gerekiyor. Yani görmüş olduğunuz gibi on ile elli arasında olması gerekiyor. O yüzden benim denge sıcaklığım T ikiden ne olacaktır? Küçük. T birden de ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. Şöyle T birden büyüktür diyebiliriz. Yani T iki ile T bir arasındadır diyebilirim. Şimdi arkadaşlar hemen bakın. Denge sıcaklığına ulaşsın bunlar. Q T birin sıcaklığı daha küçük olduğu için ne yapacaktır? Isı alacaktır. Q alınan eşittir Q verilen. Burada ısı veren hangisidir arkadaşlar? T iki sıcaklığıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yazalım. Q alınan, alınan ısı M bir çarpı C bir çarpı e, sıcaklık değişimi T birin sıcaklığı T'den G'ye çıktığı için sıcaklık değişimi T'den G eksi T bir kadar olacaktır. Eşit olmalı. Q verilen M iki çarpı C iki çarpı T iki sıcaklığı T'den G'ye indiği için, yani ısı verdiği için sıcaklığı azalacaktır. Bu yüzden T iki eksi T'den G olarak ne yazma, yazmam gerekiyor. Burada arkadaşlar e, isterseniz şöyle yapalım. Dağıtalım her tarafı. Biraz matematiksel işlem gerekiyor. M bir C bir T'den G eksi M bir C bir T bir. Şuradaki çarpımı şöyle dağıttık. Eşittir M iki C iki T iki eksi M iki C iki T'den G. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz bakın. Şuradaki eksi olanı karşıya atıyoruz. Buradaki eksi olanı da karşıya gönderiyorum. M bir C bir T denge artı eksi de artı olarak geçti. M iki C iki T denge eşit olmalı. E buradaki eksi olan da karşı artı olarak geçtiği için M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın burada T dengeler ortak. O yüzden ben burayı T denge parantezine alırsam M bir C bir artı M iki C iki eşit olmalı M bir C bir T bir artı M iki C iki T ikiye. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi M bir C bir artı M iki C iki çarpım durumunda bunu da karşıya bölüm olarak attığımda benim denge sıcaklığım M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. İki madde arasındaki denge sıcaklığı şekildeki denklemden bulabiliriz. Şöyle alt kısım görünmüyor. Biraz daha yukarıya alayım. Tekrar ediyorum. Buradaki çarpımı karşı tarafa attığımız zaman M bir C bir T bir sıcaklığı M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki denge sıcaklığını bana verecektir. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bazı sorular var. Hatta sorulara geçmeden önce notlarımız var. Buradaki notlara bakalım. Denge sıcaklığını az önce yazdık. Ee, şimdi arkadaşlar burada önemli notlar var. Bilmemiz gereken işlemde e, sorularda bize kolaylık sağlayacak, işlemlerde kolaylık sağlayacak notlar var. İki maddenin ısı alışverişi yapabilmesi için ilk sıcaklıklarının kesinlikle farklı olması gerekiyor. Bunu zaten belirtmiştik. Moment ilkesi denge sıcaklığı bulunurken de kullanılır. Karışıma giren sıvıların ısı alırı oranı denge sıcaklığında olan uzaklıkları oranı oranına ters bir şekilde eşittir. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Isı sığısı büyük olan maddenin denge sıcaklığı daha yakındır. Mesela benim burada T bir ve T beş sıcaklıklarım var. Görmüş olduğunuz gibi T birin e, ısı sığısı üç M C, T beşin ısı ısı da M C. Ve ısı ısı büyük olan maddeye görmüş olduğunuz gibi denge sıcaklığı daha yakın olmuş. Bunu yine aynı şekilde şunun için de kullanabiliriz. Aynı cins iki sıvı farklı miktarlarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı kütlece fazla olan sıvının sıcaklığına daha yakın olması gerekiyor. Maddelerin ısı sığaları eşitse arkadaşlar şuradaki denklemde bakın M C çarpımları eşit ise bunlar birbirlerini götürür. Buradan T bir artı T iki bölü bir artı birden ne gelecektir? iki gelecektir. Yani buradaki denklem karşımıza çıkar. T bir artı T iki artı nokta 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 T N, n tane sıvı varsa bunların n'e bölünmesiyle bulunur arkadaşlar. Şimdi bakın burada iki tane örnek var. Buradaki iki örneği birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Hemen buradaki soruya bakalım. Arkadaşlar bir, iki, üç tane maddem var. Isı alışverişinde bulunan cisimlerin denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur diyor. Hemen benim denge sıcaklığım neydi? T dengeye M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki artı M üç C üç T üç. Neden üç tane yazdım? Çünkü üç tane madde var. Bölü M bir C bir artı M iki C iki artı M üç C üç. Arkadaşlar bize verilenleri ben yerine yazıyorum. Bakın T denge sıcaklığım eşittir. M bir birinci maddenin kütlesi M. Öz, e, ısı, öz ısı C, sıcaklığı yirmi. Artı ikinci maddenin kütlesi iki M. Öz ısı üç C bölü iki, sıcaklığı otuz. Artı üçüncü maddenin kütlesi üç M. Öz ısısı iki C, sıcaklığı da kırk. Bölü diyorum. Isı sığları toplamı yani M C artı iki M çarpı üç bölü iki C artı üç M çarpı iki C. Arkadaşlar buradaki işlemi yaptığımız zaman T denge sıcaklığını üç yüz elli M C bölü on M C olarak buluruz ve buradaki M C'ler birbirlerini götürerek sıcaklığı, denge sıcaklığı otuz beş derece santigrat derece olarak karşımıza çıkar. Başka bir soru daha var arkadaşlar, onu da inceleyelim. Şekilde görmüş olduğunuz gibi üç tane kap var arkadaşlar. Yüzey alanları S, S ve S, K L M kapları. K L M kaplarının geri kalanları diyor üç T sıcaklığında sıvı ile dolduruluyor. Buna göre kaplardaki sıvıların son sıcaklıkları arasındaki ilişki T K, T L, T M üssü nasıldır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın sıcaklık T, Ve ben buna üç T sıcaklığında sıvı ekliyorum. Şimdi K kabına baktığım zaman arkadaşlar yükseklikler H kadar ve kap düzgün. Ben bunu ağzına kadar doldurduğum zaman buradaki hacim ile buradaki hacim birbirine eşit olur. Yani eşit hacimde doldurmuş olurum. Eşit hacimde doldurduğumda arkadaşlar ne olur denge sıcaklığı? İki sıcaklığın toplamının yarısına eşit olur. Yani K üssünün son sıcaklığı üç T bölü üç T artı T bölü iki olması gerekiyor. Yani dört T bölü ikiden kaç olacaktır? iki T olacaktır. Yani T ile üç T'nin tam orta noktasında iki T. K burada. Hemen L'ye bakalım arkadaşlar. Bakın kabı ben ağzına kadar tamamen doldurduğum zaman üç T'deki sıvının hacmi T'deki sıvının hacmine göre daha fazla. Yani buradaki hacim daha büyük olduğu için e, denge sıcaklığı hacim olarak büyük olana yakın olur. Hacim olarak büyük olan kaçtı burada? üç T'ydi. O yüzden üç T'ye daha yakın olacak. Yani şu noktalarda bir yerlerde olacak tahminen. Buradaki de L olacaktır. M'ye bakalım arkadaşlar. Bakın kabı ağzına kadar dolduruyorum yine. Şurası üç T. T'deki hacim mi daha büyük? üç T'deki hacim mi büyük? Tabii ki T'deki hacim daha büyük. Bu yüzden buradaki denge sıcaklığı T sıcaklığına daha yakın olacaktır. Yani T sıcaklığına daha yakın olması şu noktalarda bir yerlerde olduğunu gösterir. Buna da M dersem arkadaşlar son sıcaklıkları L'nin son sıcaklığı diğerlerine göre daha büyük. Yani T L üssü büyüktür, T K üssü büyüktür, T M üssü diyebilirim. Evet arkadaşlar, e, bu konu bu kadar. E, yine bir dahaki dersimizde e, hal değişimiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.